Arkadaşlar ÖSYM tarzı sorular kümeler test on altı ile devam ediyoruz. İlk soruda şimdi bir tane sinema biletimiz var. Burada sıra, burada koltuk numarası yazıyor. Şimdi diyor ki biletteki sıra no ve koltuk no sıralı ikili şekilde ifade ediliyor diyor. Tabi burada önemli olan şey şurası arkadaşlar. İki arkadaş aynı sırada yan yana oturacak şekilde. Yani sıra dediğimiz şu ilk virgülden önceki yerler aynı olacak. Şunlar birbirine eşit olacak. Birinci denklemimiz şu arkadaşlar. iki x eksi on eşittir üç y eksi dört. Burada ne yapabiliriz? Eksi onu diğer tarafa artı on diye atarım. Burada altı kalır. Artı üç y'yi de sola çekerim arkadaşlar. Eksi üç y diye gelir. Koltuk numaraları ise yan yanaymış arkadaşlar. Yani iki y, y artı bir. Buradan da şöyle yapabilirim. Madem yan yana y artı bire bir eklediğimde iki y'ye eşit olur. Buradan arkadaşlar y artı iki eşittir iki y diyorsunuz. Buradan da y'yi iki buluyorsunuz. Y iki ise şurada yerine yaz. Burası üç kere ikiden altı yapıyor. iki x eksi altı eşittir altı. iki x on iki. X'i de buradan altı olarak buluyorsunuz. Şimdi x artı y toplamında kaç yapıyor? sekiz yapıyor arkadaşlar. Y artı bire bir ekliyorsunuz. Eğer iki y'ye bir eklerseniz arkadaşlar, iki y'ye bir eklerseniz iki taraf birbirine eşit olmaz. Çünkü iki y artı bir eşittir y artı bir yapar. Artı birleri götürdüğünüzde iki y eşittir y gibi bir şey gelir. Buradan da y'nin sıfır olması lazım. sıfır dışında bir sayıyı da eşit olmaz. Dolayısıyla şu çözüm yanlış. Burada alt taraftakine bir ekliyorsunuz, üst taraftakine eşitliyorsunuz. Arkadaşlar Çanakkale kelimesinin harfleri zaten Ç harfi, E harfi bir de N harfi bu kümelere yerleştirilmiş. Şu şekilde bunları sildim. Geriye kalan harfleri bir yazalım. Şimdi bir tane A, iki, üç tane A var. iki tane K var. Bir tane L var. Şimdi bunları da yerleştireceğiz. Ayrıca şu şartı da görmezden gelemeyiz arkadaşlar. Ne yapalım? Bir kere üç tane A var. Bu üç tane A'yı üç farklı kümeye yerleştirmem lazım benim.
Çünkü arkadaşlar iki tane A'yı farklı farklı yerlere yerleştirdikten sonra üçüncü A'yı da herhangi bir kümenin içerisine yerleştiremezsiniz. Çünkü bir kümenin içerisinde iki tane aynı harf olmaz. Yani diyelim ki bu A'yı aldınız, şu M kümesine yazdınız. M kümesinde iki tane A çıktı. E iki tane A olamaz. Biri otomatikman silinecektir. Dolayısıyla Çanakkale yazarken bir tane A eksik çıkar. Orada A eksik çıkmasın diye diğer üçüncü A'yı mecburen T kümesine de dağıtmanız gerekiyor. Sonra iki tane K, bir tane L kaldı. T kümesinin eleman sayısını en yüksek yapabilmek için bu buradaki iki elemanı, bakın üçünün hepsini beraber alamam. Çünkü iki tane K'yi T kümesine yazamam. Dolayısıyla bir tanesini farklı yere yazıp iki tane kalıyor. Onları da T kümesine yazdığımda T kümesinin eleman sayısı böylelikle dört çıkar. M kümesi üç çıkar. K kümesi de iki çıkar. Fark etmez. Ben ters yazdım ama şöyle diyelim. Şimdi bu sayıları topladığınızda dokuz yapıyor. Yani T kümesine en büyük dört verebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de en küçük vermemiz gerekiyor. En küçük içinde olabildiğince T'ye eleman yazmamaya çalışalım. Biraz önce de söylediğim gibi bir kere A'ları yazacağız. A'dan kaçış yok. Ondan sonra iki tane K, bir tane L kaldı. K'leri de şöyle dağıtalım. L'yi de herhangi bir yere koyalım. K'nın eleman sayısı dört çıkar. M'nin eleman sayısı üç çıkar. T'nin eleman sayısı iki çıkar. Minimumda iki. En büyük ve en küçük değerini topladığınızda da altı buluyorsunuz. Efendim bu önerme doğru olduğuna göre şu önerme yanlış olması gerekiyor. P ise Q'nun değili yanlış olması gerekiyor. Çünkü parantezin içerisi sıfır olsun ki değili bir olsun. İse de nasıl sonuç sıfır çıkardı? Bunu bir kabul ederdik. Burayı sıfır kabul ederdik. Yani buradan anladığımız şeyler şunlar. P bir arkadaşlar, Q'nun değili de sıfır. Yani Q da bir demek ki Q'nun değili de anca öyle sıfır olur. Şimdi K kümesini bir şu şekilde ayarlamaya çalışalım. Bir de L kümesi yazalım arkadaşlar. Q doğruysa, P de Q da doğruysa K fark L kümesinin elemanları toplamı altı olduğu doğru bir bilgi. Şimdi K birleşim L burasıysa madem toplamları altı olan elemanlar, yani beş ile biri almam lazım K fark L'ye. Şurada bir var, şurada beş var. Böylelikle K fark L kümesinin elemanları toplamı altı, yani Q doğru.
beşi ve biri silelim arkadaşlar. Onları yerleştirdik. P de doğru. Yani K kesişim L kümesinin elemanları toplamı on. Yani yedi ile üçü yazmam gerekiyor benim birleşime. Şurada yedi, şurada üç var. Mecburen dokuz da şuraya kalıyor. Buna göre L kümesinin elemanları aşağıdakilerden hangisidir? yedi, üç ve dokuz olacak. Yani cevabınız Bursa arkadaşlar. Şimdi soruyu okuduğunuzda eleman sayıları üçer üçer artarak böyle birbirini kapsayan n tane küme çizilmiş arkadaşlar. Şimdi ben A birin eleman sayısına x artı üç diyeceğim arkadaşlar. Artı üç nereden geldi hocam diye sorma. Genel kuralı daha kolay anlaşılır biçimde yazabilmek için x artı üç dedim. Takılma yani oraya. Şimdi A iki üç artacak ya, ne olur? X artı altı olur. A üç dedim ne olur? X artı dokuz olur. Bu şekilde devam ettiğinizde A N ne olur? X artı, arkadaşlar kurala bakın. bir olunca üç ile çarpıyor. iki olunca altı ile çarpıyor. üç olunca dokuz ile çarpıyor. Yani buradaki A'nın indisi neyse onun üç katını ekliyor. Yani burada A üç ise üç kere üç. A iki ise iki kere üç. A bir ise bir kere üç. O yüzden buraya x artı üç dedim. Şimdi A N ile A birin farkı on sekizmiş. Ne demek bu arkadaşlar? üç n artı x, A N bu. Eksi x artı üç. Eksiyi dağıtırsanız x eksi üç. Şimdi bu on sekiz çıktığına göre x'ler birbirini götürdü. üç n eşittir yirmi bir. N'i de buradan yedi buluyorsunuz arkadaşlar. Yani A yediymiş bu. Demek ki yedi tane küme var birbirini kapsayan. Şimdi beşinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, A gazetesini okuyanların tamamı B gazetesini okuduğuna göre A B'nin alt kümesi olmak zorunda. Sonra bir de C kümesi var. Dolayısıyla onun durumunu bilmediğim için şu şekilde bir C kümesi çizdim. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. A ve C gazetelerini okuyan altı kişi vardır diyor. Yani A ve C ne demek? Hem A hem C demek. Dolayısıyla burası altı. Sonra şu maddeye bakalım. C gazetesini okuyan kişilerden on ikisi A gazetesini okumamaktadır. Yani burada C fark A on iki diyor. C fark A'yı şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani C'de olan A'da olmayan yer.
Şu çizdiğim yerin içerisi on iki olacakmış. Ne yapalım biz? Buraya A diyelim. Buraya da on iki eksi A kalır. Sonra şuraya B dersem, sonra da ikinci maddeyi okursam en az iki gazete okuyanların sayısı. Arkadaşlar en az iki gazete okuyanlar, burada B var, altı var, bir de A var. Yani B artı A artı altı. Sadece B gazetesini okuyanların sayısına eşittir. Sadece B gazetesini okuyanlar da burası. Dolayısıyla bu bilgiyi de vermiş bana. Şurayı sileyim artık. En son şu maddeyi okuduğumuzda B gazetesini okuyanların sayısı, B gazetesinin içerisindeki bütün şeyleri toplarsanız iki B, iki A bir de on iki gelir. iki B artı iki A artı on iki, B gazetesini okuyanların sayısı bu arkadaşlar. C gazetesini okuyanların iki katıdır diyor. Şimdi C kümesinin içerisindeki her şeyi toplarsanız A'lar zaten birbirini götürüyor, on sekiz yapıyor. iki katı dediğine göre burası otuz altı çıkması lazım. C'nin iki katı diyor çünkü. on ikiyi çıkar. iki parantezinde B artı A eşittir yirmi dört. Buradan da B artı A'yı on iki olarak bulacaksınız arkadaşlar. Ayrıca bu gazetelerin hepsini okuyanların toplamı da kırkmış. Yani buradaki bütün sayıların toplamı kırkmış. Mesela toplayalım arkadaşlar. A ile eksi A birbirini götürür. Bakın şunları topladığımda birbirini götürür. on iki ile altıyı topladığımda on sekiz. Şöyle yaza yaza ilerleyelim. on sekiz artı. Burada B var, burada da B var. iki B artı A artı altı eşittir kırk gelmek zorunda. Burada şöyle düşünelim. on sekiz ile altıyı toplarsam yirmi dört yapar. yirmi dördü diğer tarafa eksi yirmi dört olarak attığımda şöyle bir denklem buluyorum arkadaşlar. iki B artı A eşittir kırktan yirmi dört çıkardığımda on altı kalıyor. Buradan üstteki denklemi eksiyle çarpıp toplarsak A'lar birbirini götürür. B'yi de dört bulursunuz arkadaşlar. Şimdi B'yi dört bulursanız buraya dört yazarsın. B artı A on iki idi ya. B'ye dört yazdığında da A'yı sekiz bulursun. A'yı ve B'yi bulduktan sonra ne soruyor bize? Sadece bir gazete okuyan kişi sayısını. Yani sadece bir gazete okuyan şurası var. B artı A artı altı. Yani on iki artı altı. Bir on sekiz var. Bir de e, sadece bir gazete okuyan burası var arkadaşlar. A'yı sekiz bulduğumuza göre on ikiden sekiz çıkartırsam dört. on sekiz ile dördü toplarsanız da yirmi iki olarak bulursunuz.
Arkadaşlar mantıkta şu şekilde bir kuralımız vardı bizim. İsenin değilini bu şekilde V'ye çeviriyordum. Şöyle kodlayabiliriz. Birincinin aynısını al, ikincinin değilini al, V ile birbirine bağla. Şimdi o mantıkla bunu yaparsak birincinin aynısını alıyorum ve ikincinin değilini alıyorum. Dolayısıyla ne oluyor? R'nin değili ve S'nin değili oluyor. R dediğimiz K, S dediğimizde L. Yani K kümesinin dışını ve L kümesinin dışını işaretlememizi istiyor. Bakın bu cevabımız değil. Bunlar K ile L'nin içi, K ile L'nin içi, K'nın içi. Dolayısıyla hem K'nın hem L'nin dışıysa cevabımız Denizli olacak. Şimdi gelelim arkadaşlar yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda bu şekilde bir tablo verilmiş. Tabloya birazdan bakalım. Ama önce buradaki Venn şeması bize ne söylemeye çalışıyor ona bir bakalım. Şimdi mesela şu bölgeye X dersem ben bu bölgede X olur. Ne demek bu? Sadece arpa yetiştirilen bölgeler demek. Bunları yazalım arkadaşlar. Sadece arpa. Şu bölge ne demek? Y bölgesi diyelim buna. Arkadaşlar bu bölge hem arpa hem mısır hem de buğday yetiştirilen. Yani üçü de olacak. Üçü de. Bunları yazacağız arkadaşlar birazdan. Buraya da Z dersek burası da Z olur. Bu da sadece buğday yetiştirilen bölgeler demek. Sadece buğday. Şimdi sadece arpa yetiştirilen bölgelere bakalım. Sadece arpa yetiştirilen bir tane yer var. Üçünün de olduğu neresi var? Akdeniz bölgesi var. Güneydoğu var. İki tane. Sadece buğday olan yer neresi var? Bu değil. Sadece buğday, sadece buğday. İki tane. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar. Cevabınız beş olacak.